İnsanın içini ferahlatıyor doğrusu. İnanın hayatı olduğundan daha kara göstermeye çalışmıyorum. Gel gelelim, içimizden bazıları fena ökseye kıstırılmıştır. Varlıklı bir ailenin çocuklarını eğiten genç bir mürebbinin başına gelenlere gelin hep beraber tanık olalım.
Hayat bize hep oyun oynuyor. Kişi yine bildiğini yapıyor. Saflık derecesi parayla, e parayla ölçülmüyor. Hayat mücadelesidir işte, aza kanaat bile getirtiyor. Bazı uyanıklara da fırsat kapısı açtırıyor. Hayat bize hep oyun oynuyor. Kişi yine bildiğini yapıyor. Saflık derecesi parayla, e parayla ölçülmüyor. Hayat mücadelesidir işte, aza kanaat bile getirtiyor. Bazı uyanıklara da fırsat kapısı açtırıyor.
Julia!
Dedim ya, dedim ya, işte ökseye kıstırılmış.
Buyurun madam. Geç kızım otur şuraya.
Peki madam.
Julia'cığım, benimle konuşurken gözlerime bak. Başını kaldır bakayım.
Peki efendim.
Söyle bakalım, çocukların Almanca dersleri nasıl gidiyor?
Çok zeki çocuklar efendim.
Zeki çocuklar mı? Neden olmasın? Peki matematikten durumları nasıl? Çabuk kavruyorlar sanırım.
Evet efendim, özellikle de Manya.
Ah, ona ne şüphe. Ben de matematikte başarılıydım. Annesine çekmiş besbelli. Ne dersin?
Evet efendim.
Ay Julia. Kızım, şu başını kaldırır mısın? İnsanlardan çekinme. Gözlerin içine bak. Sen kendini aşağı görürsen başkaları da sana ona göre davranır. Bundan hiç şüphen olmasın.
Haklısınız efendim.
Sessiz bir kızsın değil mi? Neyse. Şimdi hesabımızı görelim. Maşallah geldiğinden beri para filan istediğin yok ama paraya ihtiyacın vardır herhalde. Dur bakalım. Sana ayda kırk ruble verecektim. Öyle anlaşmıştık değil mi?
Hayır madam, elli ruble diye anlaşmıştık.
elli ruble mi? elli ruble mi? Kızım Allah aşkına ben yanımda çalışan mürebbelere hep kırk ruble veririm. Sana elli diyen o salak kim?
Siz madam, para konusunda başka biriyle konuşmadım ki.
Canım olacak şey değil. Belki ben kırk dedim de sen elli anladın. Bak yere bakacağına yüzüme baksan böyle bir yanlışlık olmazdı. Şimdi iyi dinle beni. Tane tane söylüyorum. Ayda kırk ruble. Neymiş?
kırk rubleymiş.
Aferin.
Sen tam iki aydır burada olduğuna göre...
İ- İki ay beş gün madam.
Ne iki ay beş günü kızım? Ne iki ay beş günü? Bak. Bak göstereyim sana. Bak ben bunu buraya kaydetmişim, aferin gördün. Sen de benim gibi defter tutsan böyle bir karışıklık olmazdı. Demek kırk rubleden iki aylık maaş seksen ruble eder. Tamam mı?
Peki efendim, siz nasıl isterseniz.
Tabii ki de. Şimdi en güzel bölüme gelelim. İçinden dokuz pazarı çıkarıyoruz. Pazar günleri için para ödemem dediğimi hatırlıyorsundur herhalde.
Hayır madam.
Kızım nasıl hatırlamazsın? Bir düşün bakalım, belki hatırlarsın.
Hayır madam.
Kızım iyi düşün.
Hayır madam, hatırlamıyorum.
Bak aklın kim bilir nerede. Gözlerini gözlerimden kaçırıyorsun yine. Şimdi gözünü gözüme dik de söyle. Hatırladın mı?
Evet madam.
Herkesin işittiğini sanmıyorum. Seslice söyle bakalım.
Evet madam.
Aferin. Üç günlük tatili hesaba katarsak.
İki gün madam. Noel ve yılbaşı diye konuşmuştuk.
Kızım doğum günü de var. Doğum günüyle beraber üç gün eder.
Ama ben doğum günümde çalıştım.
Ay safım benim. Ne gereği vardı? Bize gelen mürebbiyeler doğum günlerinde hep izinli sayılırlar. Ama ille de dedim dedik diyeceksen tatili iki günden hesaplayalım.
Ama ben çalıştım.
Maşallah Julia'ya bak. Dili de pabuç gibi uzamış. Dedim dedik diyorsun.
Hayır madam.
Öyleyse tatili üç günden hesaplıyoruz. Ah, küçük kolejim dört gün hasta yattığı için ders yapılmamış.
Ama ben Vanya'ya ders verdim.
Aferin doğru. Ama ben seni iki çocuğuma ders veresin diye tuttum. İş yere düştüğü zaman da tüm ücretimi ödeyin kızım. Bu nasıl bir haksızlıktır ya?
Hayır madam.
Öyleyse onu da hesaplıyoruz. Üç günde dişin ağrıdığı için kocam öğleden sonraları sana izin vermiş.
Ama saat dörtten sonra dörde kadar çalışmıştım efendim.
Julia'cığım, biz asla dörtten sonra öğle yemeğinden kalkmayız. Saat birde oturup ikide kalkarız. Tamam mı?
Peki madam.
Aferin.
Ama ben çalıştım.
Kızım, çalışmadın. Fazla konuşma, yedi ruble daha düşüyorum. Yedi on iki daha on dokuz ediyor. Aylığından kırk bir ruble kalıyor. Tamam mı?
Peki madam.
Kızım sen dört Ocak'ta ne yapmışsın ya?
Ne yaptım?
Ne yapmışsın sen ya?
Ne yaptım ki?
Bir çay fincanıyla tabağını kırmışsın.
Ama, ama ben sadece tabağını kırdım madam.
Ama ben sadece tabağını kırdım adam. Ne yapayım ben tabağı kırılmış fincanı? Ne, ne, ne içilir onunla? İki ruble daha düşüyorum. Kırılan tabak anacığımdan yadigar. Daha fazla ederdi ama neyse.
Sağ olun Madam.
Sonra dokuz Ocak'ta kolye ağaca tırmanıp ceketini yırtmış.
Ama, ama çıkma diye o kadar söyledim madam.
Ama çıkma diye kadar söyledim madam. Ne yaptı? Çıkmadı mı benim çocuğum he? Çıktı, kolunu kırdı. Sen benim neler yaptığımı neler olduğunu biliyorsun. On ruble daha düşüyorum.
Peki madam.
Aa bak bak on dört Ocak'ta da Vanya'nın pabuçları çalınmış.
Ama çalan hizmetçiydi ve siz de onu kovdunuz madam.
Bak bak bak. Ama sen maşallah bu evde hizmetçilere de göz kulak olmak için bir para alıyorsun Julia'cığım. Baksana seksen ruble. Sen bir düşün bakalım. Bu eve ilk geldiğinde ben sana ne söyledim?
Ne dediniz?
Sen benim iki çocuğuma ders vereceksin. Ayrıca hizmetçilere de göz kulak olacaksın dedim. Yoksa sen beni can kulağıyla dinlemiyor muydun? Senin başında kavak yelleri mi esiyordu?
Evet madam.
Ay bu kız aşık başında kavak yerleri esiyor.
Hayır madam, yani sizi dinledim diyecektim.
Aferin. Tabii ki de beni dinleyeceksin. Beş ruble daha düşüyorum. Kız, ben sana on altı Ocak'ta ne vermiş?
Ne verdiniz madam?
Ne vermiş?
Ne verdiniz?
Ne vermiş? Allah cezanı versin. O da ne oluyor be? on ruble vermişim. Hiç de söylemezsin.
Ama vermediniz.
Kızım, bana bak. Ben sana on ruble vermemiş olsam buraya ne diye kaydedeyim? Aferin bak, çok iyi görüyorsun. Vermişim demek ki. kırk birden yirmi yedi çıkarsa on dört kalır. Bak, iki aylık ücretin Julia. Maşallah ne çok da para alıyorsun. Ay, ay kızım ne oldu? Kızım sana ne dedi? Ay niye ağlıyorsun? Anlat annem anlat, ne yaptılar sana? Anlat benim canım. Ne dediler sana? Hadi söyle bakayım, ne dediler sana?
Bana, bana sadece kocanız verdim madam.
Julia, kocan sana tam olarak ne verdi?
Doğum günüm için üç ruble madam.
Ay Allah cezanı versin. Ben de ne düşünüyorum? Üç ruble mi? Vay kılığa bak sen, hiç de söylemez. Ben de diyorum neden sürekli zarar uğruyorum. Üç ruble daha düşüyorum. on dörtten üç çıkar, on bir kalır. Hmm. Dur bakalım, bir sayalım. Al bakalım.
Geldi ücretin Julia'cığım on bir ruble. Maşallah. Ne çok da para aldın kız. Say bakalım.
Yok yok, gereği yok madam.
Say kız, bana hakkın geçmesin.
Yok, hiç gereği yok.
Kız say şunu!
Peki, peki madam. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Ama burada on ruble var madam.
Kızım nasıl olur? Sana on bir ruble verdim. Bak belki yere düşürdün, yere bak.
Düşürmedim madam, eminim.
Bak bak yaz masamın üstünde ya. Yere eğilip bak.
Peki madam.
Üşengeç. Seni de mürebbiye tuttuk diye tuttuk buraya.
Yok madam, bulamadım, gereği yok. On ruble de yeter.
Bak benim aklıma ne geldi Julia. Sen şimdilik bu on rubleyi al. Ya biliyorsun ben hakikatli bir kadınım. Ben de kimsenin hakkı kalmaz. Gelecek ay bir çaresine bakarız canım.
Peki madam. Sağ olun madam. Çok iyisiniz madam. İyi günler madam.
Julia! Buraya gel.
Buyurun madam.
Bana neden teşekkür ettin?
Para için madam.
Para için mi? Kızım sen benim ne yaptığımın farkında değil misin?
Ne yaptınız ki?
Seni ben düpedüz aldattım, dolandırdım. Benim defterimde böyle şeyler yazılı falan değil. Sana tam yüz ruble borçluyken sadece on ruble verdim. Hırsızlık derler benim bu yaptığıma. Bir de kalkmış bana teşekkür ediyorsun. Neden?
Bana çalıştığım başka yerlerde hiçbir şey vermemişlerdi madam.
Demek benden de beter kandırmışlar seni. Kızım çok safsın. Herkese fazla güveniyorsun. Bu gidişle harcanır gidersin. seksen rubleni dolabın içine koydum. Oradan alırsın. Şimdilik git bakalım.
Peki madam, sağ olun madam. İyi günler madam.
Julia! Kızım neden bu kadar pısırıksın? Ya neden hakkını aramıyorsun? Bu kadar masum, bu kadar hileden hırdadan uzak. Kusura bakma ama bu kadar kapalı olmak gerçekten mümkün müdür?
Evet madam, mümkündür.
Hayat bize hep oyun oynuyor. Kişi yine bildiğini yapıyor. Saflık derecesi parayla, e parayla ölçülmüyor. Hayat Mücadelesidir işte, aza kanaat bile getirtiyor. Bazı uyanıklara da fırsat kapısı açtırıyor. Hayat bize hep oyun oynuyor, kişi yine bildiğini yapıyor. Saflık derecesi parayla, e parayla ölçülmüyor. Hayat mücadelesidir işte, aza kanat bile getirtiyor. Bazı uyanıklara da fırsat kapısı açtırıyor.
Hayatın insafsız olmasından yakınanlar için bu hikayemizin bir başka sonu da var. Julia bu kadar insafsızca, bu kadar haksız bir davranış karşısında öyle öfkelendi, öyle öfkelendi ki hemen o dakika işinden ayrılıp fakir ailesinin yanına döndü. Ve beş milyonluk bir mirasa kondu. Ne kadar güzel değil mi?